Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gülmeme challenge yapıyoruz ve bugün gülmeme challenge'ı bir cezayla böyle taçlandırmak istedim. Vine'ları normalde çok gülüyorum ama bu sefer her seferinde yaptığım şeyi yapmayacağım ve gülmemeye karar verdim. Her e, iki, iki kere attığım kahkahadan sonra da kendime kremayla ödüllendirmeyi düşünüyorum. Bakalım bir şansım varsa. Burada söylemedim. Pie Face'le oynayacağız galiba. Oy, oynuyor muyuz şu an? Evet, tam olarak bu. Tayfun Yılmaz'ın Harry Potter serisi ki her seferinde kahkahalarca gülüyorum. Kahkahalarca gülüyorum ne demekse sürekli bu cümle. Kahkahalarca gülmek bilmiyorum. Çok fazla gülüyorum. O zaman hemen videoya başlıyoruz ve başladık. Başladık.
Evet.
<laughs> Bir de bak Allah'ım baş... Bunu saymıyorum. Bunu Meryem'e sayıyorum. Bir de Arap diyor ya, ne var Arap? <laughs> Ne var Arap? <laughs>
Ne var Arap?
Gazete yok değil mi?
Gazeteyi okudun mu? Yok okumadım, ne olmuş? Adama bak lan, daha bir şeyden haberi yok. Dur ben sana anlatayım ne olduğunu. Voldemort Büyücü Türk gazetesine açıklama yapmış. Hogwarts'ı basacağım demiş. Herkesin ağzını edeceğim demiş. Bil bakalım kimin yüzünden? Ne bileyim kimin yüzünden oğlum? Tabii ki senin yüzünden gerizekalı. Benimle ne alakası var lan? Ayrıca bana ne diyorsan sana iki katı girsin pislik. Lan Voldemort'u sen sarmadın mı bizim başımıza? Çelik ayna çelik ayna bana ne diyorsun iki katı girsin. Bu çocuk tam bir gerizekalı. Sıçılmış kişiymiş. Papucumun sıçılmışı. Bir daha heyye bağırdığınızı görürsem suratınıza tükürürüm, tamam mı? <laughs>
İstediğim arkadaşlık örneği bu işte.
Bu hey ağ...
Ben aldığımda çekip gittiğimde arka... <laughs> Ama düşünüyorum böyle birileri bana atar gider yapıyor. Meryem de geliyor böyle şey diyor. Bir daha Elif'e böyle yaptığınızı görürsem yüzünüze tükürürüm.
Hele aç artık şunu da içinde ne varmış görelim la. He. Açayım mı lan, ne diyorsunuz he? Hı? Evet. Duyamadım. Evet. Yes motherfucker. Bismillah.
Oğlum ne dedi ya? Evet motherfucker mı dedi ya orada? Bir şey motherfucker diyor ama anlamıyorum.
Belanı. Kapan artık amına. Elinin ayağına sokayım hey.
Kızların orada böyle evet <laughs> yaptırıyor ya. Evet. Evet. Ay ya, insanlar gülerken çok korkunç olabilir. Büyük ihtimal ben de şu an gülerken çok korkunç. Gülmemeye çalışacağım. O yüzden aslında gülmemeye çalışmamın ikinci bir nedeni de çok korkunç olmam. Bundan önce bu arada şey yapacaktım. Bu Pie Face'ten ziyade yosun yiyecektim. Fakat yosunların bozulmuş olduğundan şüphelendiğim için vazgeçtim. İyi ki de vazgeçtim. Şöyle, şöyle kaldırıp yapacağım bunu. Bu arada Pie Face oyununu bilmeyenler için hemen bir kısa özet geçeyim. Şöyle bir e, düzeneğimiz var. Burayı çeviriyorum beşe kadar. beşten bir çıkıyor. Sonra kolları çeviriyorum böyle tak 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 tak. Birazdan sonucunu da görürsünüz. Çevireyim bakalım. dört. dört geldi. Belki de gelmez. Aklıma bu gelmemiş. Ben her seferinde krema yiyeceğimi düşünmüştüm ama belki de gelmez.
Bir. Aha bu geliyor ya, hissettim şu an. Allah şansım işte. Hayattaki şansım bu ya. Gelmez diye düşünmüştüm. Gülmeyeceğiz bu sefer. Çünkü ikinci defa bunu yemek... Oo ama gelen şeye bak. En, en güldüklerimden bir tanesi geldi. Şimdi nasıl gülmeyeceğim buna ben?
Harry ne oldu yine?
Yine ne oldu yine?
Ne mi oldu çok mu merak ediyorsun? Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver üstüne oturacağım hemen. Harry iyice bunalıma girmiş. Bir şeyler yapmamız lazım Ron. Doğru söylüyorsun. Sen bir öpsen belki kendine gelir. Ne diyorsun be? Mezara mı götüreceksin kızım? Ne olacak bir kere öpse? Aha çifte kumlulara bak hele, ne yapıyorsunuz lan burada? Gelirken ormanda sizin sıçılmış kişiyi gördük. Asanın üstüne oturmuş bekliyor öyle. Ne biçim arkadaşsınız lan, gidip bir yardım etsenize. Malfoy bir siktir git ya. Sana ne lan havuç? Seninle mi konuşuyorum ben? Sokuk.
Mezara mı geçeceğim? <laughs>
E bir sürü güldün. High face bence.
Ne?
Bir sürü güldün.
Ama ben bunun içinde gülmedim ki, dışında güldüm.
Ben onu, onu da düşünüp düşünüp güldün ama.
<laughs> Aa öyle mi dersin?
Sayılmaz ki o.
Tamam bir tane daha güldüm, şey yapayım. Yani.
İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız son gün olsun. Şarkı söyleme olsun. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan.
<laughs> Tamam ya, sakin olmaya çalışıyorum. Gülmemem lazım. Benim gülmemeyi başaramıyorum ya. Çok şey oldu. Çok gülme challenge oldu. Gülmeme olması da gerekiyordu. Beşe kadar çevireceğim ben.
Birinci de gelecek.
Gelecek ya bu.
Birinci de gelecek.
Aha gelmedi.
Gelmedi.
Bir.
Üçüncü de gelecek.
İki. Oley iki. Kaça? Of beşmiş ya.
Üçüncü de gelecek bence.
Üç.
Gelmedi.
Üç de gelmedi dur. Dört. Gelmiyor galiba. <laughs> Gelmedi.
Şimdi müdürünüz konuşma yapacak. Merhaba sevgili öğrenciler, okulumuza hoş geldiniz. Ben müdürünüz Dumbledore. Kadınlardan hoşlanmam, erkeklerden daha çok hoşlanırım. Hele ki erkek öğrencilere var ya bayılırım.
Zaferinden bahsediyorsun.
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan? Yok lan o geçen sene oğlum, sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi? Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an. Ay bir şey de beğen be. Beğenmiyorum, zorlama benenna.
Dur. Allah bir de geldi çünkü demin gelmemişti. Evet iyiyim.
Bilgisayara mı döküldü?
Hayır. Ama iyiyim, hak ettim yani.
Allah kahretsin diyorsun.
Gülmeme challenge yapıp bu kadar gülen de. Var mı yani, hiç gördün mü gülmeme challenge yapıp bu kadar çok gülen?
<laughs> Görmedim galiba.
Vallahi yani dayanamıyorum. Ne yapayım? Çok kötü bir seçim. Bu Harry Potter serisi çok kötü bir seçim benim için ya.
Gülsün Allah kahretsin. <laughs>
Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan, sıçılmış kışı. Selamun aleyküm, ben Malfoy.
Gülmeyeceğim.
<laughs> Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Ye, şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş. Sen ne bakıyorsun lan sıçılmış kişi? Harry Potter!
Sana mı dedik?
Semihallahu limen hamide. Ağzına sıçtığımının çocuğu, seni nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın, utanmadın mı hiç? Ne yaptım hocam? Öğretmenler masasına sıçmışsın. Vallahi yalan hocam. Müdürüm inanmayın siz bu dört göze. Herkes görmüş sıçtığını, arkadaşları ispiyonladı bizi. Hem de osura osura sıçmış. Ne biçim öğrenci yetiştiriyorsunuz la bu okulda? Git şuradan, biz mi dedik çocuğa gitme sana üstüne sıç diye. Bu sıçın cezası belli, okuldan atılacak. Ayrıca bir ay boyunca okulun temizliğini bu piç yapacak. He. Bir de biri bir şey yaptığını görürsem. Ee, e, bizzat ben ağzına sıçacağım seni, duydun mu lan? Dört göz. Çok pis bakıyorlar. Ya iki dakika dur hey, nereye gidiyorsun? Bırakıyorum okulu ben, bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter. Sokacağım seçilmiş kişisine de Voldemort'una da, ergenim oğlum ben, ergen. Meme görmek istiyorum ben, meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yaradığın yok, insan hayrına bilocam falan yapar, onu da yaptı.
Tamam dört. Bu, bu sefer yemeyeyim ya lütfen. Bir. Ya inşallah yersin diyorsun ama arkadan.
Dibine güveniyorum. Üçte gelecek. Üçte.
İki.
Üçte gelecek.
Tamam ikiyi de hallettik. Üç. Dört. Geçtim ya. Geçtim bu sefer, tamam bu sefer atlattık, devam. Devam ediyoruz ama en sevdiğim var ya, hepsine de en sevdiğim dememe ne diyeceğiz? En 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 sevdiğim. <laughs> Tamam şimdiden gireyim, sonra girmeyeceğim. Başladık.
O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh. Zaten otuz kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun sarı pipi? Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk. Uyudun mu? Yok söyle. Ben Hermione'ye çıkma teklif etsem kabul eder mi sence la? Etmez, boşuna uğraşma. Niye la? Bizim sınıftaki Arap'tan hoşlanıyor oğlum o. Hı? Avap mı? Benim ne eksiğim var Arap'tan? Harbiden soruyor mu bunu? Ee, neyse ben tuvalete gidiyorum. Hocam ne oldu hocam? İyi misin hocam? Baksana bana. <laughs> Kaçın burada. Lan oğlum ne bakıyorsunuz sence çünkü görmüş gibi yardım etsenize lan. Kaçın buradan, o geliyor. Kim geliyor ya? Kim? Kim geliyor acaba? Ananı.
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennet.
Voldi bugün bankaya gittim, gene bizim paralar yatmamış. Ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben, merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'lar konuşurken duydum. Burun estetiği için para biriktiriyormuşsun. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk? Voldi senin burnun neden yok? Yeter be! Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliğini hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyorum, o bana yetiyor. Burun farkıyla o önde ama. <laughs>
Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım var. Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım vardı. Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı. Birinci sınıftan beri.
Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Hı.
Kalk bir daha yap. Allah senin belanı versin şerefsiz.
Ne var lan?
Beni hep seviyorlardı.
Oğlum hasta mısın sen?
Fanlarım vardı.
Ne diyorsun lan sen sabah sabah? Ne diyorsun oğlum sen sabah sabah?
Son olarak bir tane daha pace, fa, pie, pie, pie face, pie face oynayacağım.
Parti.
Çünkü büyük ihtimal e, salak salak güldüm orada burada. Ve bunu neden yapıyorum biliyor musunuz? Sonra aşağıda yazarsanız hani yine güldün ama en son güldün ama sen oynamadın falan diye.
Mesela ben olsam yazarım.
Yani büyük ihtimal işte Meryem ve Meryem tarzı düşünen arkadaşlarımız bunu yazardı. Ve ben bunu engellemek için son bir kez daha bunu yüzüme yapıştıracağım. Belki de yapıştıramam. Ama büyük ihtimal yapıştıracağım. beş geldi. Büyük ihtimal evet. Büyük ihtimal son bir kez daha yiyeceğiz. Meryem, senin takıntılı fanların var mı?
Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıftan beri fan var. Hadi bakalım. Maybe.
Geliyor ya. İlk seferde geliyor galiba.
İnş.
İnş mi? Gülmeme challenge'ımın sonuna geldiniz falan yapıyormuşum. Bakalım dur. Oo, aa, aa, aa. Bu sefer çok kötü geldi ya. Beklemiyordum da ya. Nedense böyle ilk, gel ilk gelmeyecekmiş gibi gözlerim açık geldi bu sefer. Fanlarım var, <laughs> fanlarım var. Aa, ama şimdi o kız da haklı. Benim gibi bir tipi mesela şu tipi. Fanıyla.
Kremalı bisküviye benzedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Gülmemeye çalıştım ama ben zaten normalde de çok güldüğüm için bu video, e, bu vine'ları, videoları çok fazla güldüm ama gülmemin cezasını da çektiğimi düşünüyorum. Bugün kendi kendime Pie Face oynadım. Genelde Pie Face'i iki kişi oynar. Yani en azından iki kişi oynuyor. Ama ben kendi kendime oynadım. Neyse, bu da fena değildi. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve hala bana abone olmadıysanız... İki sene geçti, burayı hep söylerken ağzım karışıyor birbirine. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve hala bana abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Eğer beni beğenmeyi ve abone olmayı da hızlı söylemem. Bir de şeyi, işte nasılsın diye, siz nasılsınız? Siz nasılsınız yaparken de benim dilim do- do- dolanıyor.
Siz nasılsınız?
O çok zor bir kelime bence.
Siz nasılsınız?
Siz nasılsınız oluyor bende.
Niye? Yavaş yavaş söyle.
Siz nasılsınız? Ama o da çok ameli gibi oluyor. Mesela bak yapalım bir.
Bak yılan gibi fısıldıyorsun. Siz nasılsınız?
Hayır, nasılsın desem bana.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Fatih Ürek gibi fısıldıyorsun.
Öyle oluyor bende. Sen de mesela nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Oha, çok güzel söyledin.
Bir gün belki hayatın
Yeah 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 yeah.
geçmişteki günlerde
Yeah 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 yeah.
bir teselli ararsın.
Yeah yeah. Niye ben buradaki tek ye ye yapan kızım?
Bak o zaman resmime.
Hey! Benden sana son kalan
Yeah, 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 yeah.
bir küçük resim şimdi.
Oh, yeah.
Cevap veremez ama arar yalnızım
Arar yalnızım
Enough! Acaba komşular gelmeden. Özellikle deli bir teyze var.
<laughs>
Deli teyzeyle yani story time yapıp o anımı anlatabilirim. O kadar korkunç bir anı.